Gençler selamlar, merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün birlikte on birinci sınıfın birinci dönem ikinci örnek edebiyat yazılısını çözüyoruz. Hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı sorular hem de benim sizin için özel seçtiğim soruları bir araya getirdim ve çok güzel bir P D F hazırladım. Bu P D F'imizde bugün birlikte çözeceğiz. Bütün detayları sizlere anlatacağım. Güzel bir yazılı hazırlığı geçireceğiz. Yine en baştan söyleyeyim gençler. Videomuz eğer ki faydalı ve verimli bir şekilde geçerse bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. yüz bin abonelik hedefimize bayağı az kaldı arkadaşlar. Yolun yarısını geçtik, artık kaldı geri kalan yarısı. Bu konuda sizin desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden de destek gösteren tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Aynı zamanda açıklamalar ve yorumlar kısmında sabitli olan WhatsApp ve Instagram kanallarımızda birinci dönem ikinci yazılıların tüm dersleri için hem ücretsiz ders notları hem de örnek yazılılar paylaştım. Onların tamamını kullanarak da yazılılarınızı en güzel şekilde hazırlanabilirsiniz. Dediğim gibi linkler açıklamalar ve yorumlar kısmında mevcut diyelim ve artık zaman kaybetmeden sorularımızı çözmeye doğru geçelim. Sorumuzu okuyalım. Demiş ki sorumuzda aşağıda Sait Faik Abasıyanık'ın bir İlkbahar Hikayesi adlı öyküsünden bir parça verilmiştir. Bu parçadaki zaman ve mekanı belirten ifadeleri yazınız demiş. İlk olarak tam otuz sene evvel on iki yaşında idim. Bak tam otuz sene evvel ne abi? Zaman belirtiyor. Anadolu'nun bir şehrinde bulunuyorduk. Anadolu'nun bir şehri mekan belirtiyor. Babam memurdu. Şehre bir yaz sonunda gelmiştik. Zaman belirtiyor. Kötü insan boyu karlı bir kış geçirmiştik. Zaman belirtiyor yani bir zaman, karlı bir kış zamanı gibi bir zaman belirtiyor. Sonra bir gün bahar geliverdi. Baharın gelmesi yine zaman belirtiyor. Karlar eridi, karlar eridi ama karları eriten güneş değildi, yağmurdu. Bu Anadolu şehrinin ilk baharı kırk ikindi. Bak yine aynı şekilde ilkbahar arkadaşlar bir zaman belirtmesi. Anadolu şehri bir mekan belirtmesi. Yağmurla başlardı. Sabahleyin zaman belirtmesi. Parlak bir mavi bir gökyüzünde ısıtmayan, güneş vurmuş kar gibi soğuk bir güneş görünüyordu. Saat daha on biri bulmadan ifadesi zaman. Doğudan mı batıdan mı kuzeyden mi bilmem bir kara bulut peyda olur. on dakika yine bir zaman ifadesi. Sonra bardaktan boşanırcasına bir yağmur bütün gün bütün gün bir zaman ifadesi. Şakır şakır durmadan yağardı. Odamın penceresinden bir mekan arkadaşlar. Karaçayır dedikleri bir koyu yeşil ova görünürdü, bir mekan arkadaşlar. Göğün her rengini deniz gibi emen bu çayırın renk oyunları da olmasa evde bir deli çığlığı gibi fırlamak işten değildi. Evden ifadesi yine ne mekan. Başka da bir şey var mı benim gördüğüm yok arkadaşlar. Zaten bu kadar şey yazdıktan sonra hocanız tam puan vermezse yazıklar olsun diyorum ve devam ediyorum artık bir diğer sorumuzla. Demiş ki sorumuzda bu parçada yanlış yazılmış sözlerin doğru biçimlerini yazınız. Dereden tepeden uzun uzun konuştuk. Bu arada her gün ifadesi yanlış gençler. Her gün ifadesi ayrı yazılır. Sabahın beşinde çalar saatin sesiyle uyandığını, gaz ocağına çaydanlığı oturttuğunu, gaz ocağı ayrı yazılır. Bulaşıkları yıkadığını, çarşıdan ekmek ve peynir aldığını, altıya doğru kardeşlerinin karnını doyurup altı buçukta omuz omuza işçi kalabalığıyla vapura binip yedide köprüye geldiğini, yediye çeyrek geçede atölyede işbaşı yanlış yazılmış, atölyede yanlış yazılmış, atölyede bitişik yazılır gençler, işbaşı da bitişik yazılır. Omuz omuzayı kaçırmışız gençler. Omuz omuza ikileme ifadesi, omuz Omuza olarak ayrı yazılır. Atölyede niye bitişik yazılıyor diyecek olursanız arkadaşlar, çünkü buradaki D bir bağlaç değil. Bağlaç olsaydı ayrı yazılırdı. Buradaki bir hal eki görevi görüyor. Çünkü atölyede işbaşı. Yani atölyede bulunmak. Yani atölyede diye işaret ettiğim için ne oluyor? Bu bir hal eki olmuş oluyor. İşaret hal eki veya belirtme hal eki oluyor. Aynı şekilde siz bunu cümleden çıkardığınız zaman anlam bozuluyor mu bozulmuyor mu ona bakarak da yine bitişik ayrı yazabilirsiniz diyorum. Bu şekilde bir sorumuzu daha halledip geliyorum bir diğer sorumuza. Ardından üçüncü sorumuzu demiş ki bu şiirde öne çıkan milli ve manevi değerlerimizi yazınız. Memleket türkülerinden geliyor şiirimiz. El gibi dolaşma Anadolu'nda, arkadaş yurdunu içinden tanı, dinle bir güzeli pınar yolunda, dinle bir yaylada garip çobanı. Bir ıssız ev gibi gezdiğin bu yurt, yıllarca döktürür sana gözyaşı, yavrunun derdiyle ah eder Bayburt, Tuna'nın hasreti yakar Maraş'ı. Faruk Nafiz Çamlıbel'in gayet güzel bir şiiri arkadaşlar. Ne görüyoruz burada? Çok basit. Vatan sevgisi, millet sevgisi direkt ön planda. Aynı zamanda diyor ki kardeşim bak, bir gün gurbete gidersen, bir gün vatanından ayrı düşersen özleyeceksin buraları, burnuna tütecek diyor. O yüzden hali hazırda buradayken vatanını sev. Sanki başıboş gibi gezme, toprağını tanı, olduğun yerin, bulunduğun vatanın kıymetinin farkına var. Bir gün gittiğinde bu vatanı çok ararsın demeye çalışıyor. Dediği şeyleri de güzel bir metin olarak yazayım gençler size. Cevabımızı da anlattığım şekilde yazdıktan sonra artık geliyoruz bir diğer sorumuza. Gençler bu da boşluğu doldurma sorusu. Demiş ki şiir türünde yazılmış aşağıdaki eserlerin sanatçılarını karşılarına verilen boşluklara yazınız. İlk olarak Sahra kimin arkadaşlar? Abdülhak Hamit Tarhan'ın. Rubabi Şikeste kimin arkadaşlar? Tevfik Fikret'in. Tevfik Fikret yazıyorum. Fikret. Piyale kimin eseri? Tabii ki de Ahmet Haşim'in eseri, meşhur bir eseridir kendisinin. Ahmet Haşim yazıyorum ve bu şekilde bu sorumuzu hallediyorum. Bir boşluk doldurma sorusuydu. O yüzden çok anlatılacak da bir şey yok arkadaşlar. O yüzden geçiyorum. Şimdi geliyorum bir diğer sorumuza. Bu da güzel bir soru. Metin analiz etme sorusu ve detaylı bakmamız gereken bir soru. Demiş ki sorumuzda aşağıda Tevfik Fikret ve Ahmet Kutsi Tecer'e ait şiirlerden parçalar verilmiştir. Bu şiirleri şekil ve içerik bakımından karşılaştırınız. Şiirlerin benzerlik ve farklılıklarına dair birer örnek yazınız. İlk olarak Yağmur şiirine, yani Tevfik Fikret'in şiirine bakalım. Küçük mutarrit müteriz darbeler, kafeslerde camlarda pür ihtizaz. Olur dembedem nevhager name saz, kafeslerde camlarda pür ihtizaz. Küçük müterrit mühteriz darbeler demiş Tevfik Fikret. Öğüt şiirinde ise yorgun bir hayatın kederlerinden ruhunuz bunalır dolarsa yarın, gür sesle meyleyen sürüyü güden, çobanın gezdiği yerlere varın demiş Ahmet Kutsi Tecer. İlk olarak gençler şekil bakımından ne görüyoruz? Burada hece ölçüsü kullanılmış. Hece ölçüsü muhtemelen on birli veya on üçlüdür. Burada ise aruz ölçüsü kullanılmış. Aynı zamanda burada bizim beş tane dizemiz var. Burada dört dizemiz var. Kafiye düzenlerimiz yine farklı. Burada kafiye düzenimiz ne diye gidiyor? A, B, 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 A olarak gidiyor. Buradakine bakacak olursak A, B, A, B olarak gidiyor. Yani tamamen farklı bir kafiye düzenimiz de var. Peki Yusuf abi şekilsel benzerliklerimiz ne diyecek olursanız da her iki şiirde gördüğünüz gibi kafiye var. Ritmik bir akıcılık var. Bu ritmik akıcılıktan kaynaklanan bir estetik görünüş var. İçerik olarak da gençler Özelliklerde her iki şiirde de duygulara oynuyor. Yani bak bu şiirde de duygusal bir sürü öğe var, bu şiirde de duygusal bir sürü öğe var. İkisi de yine içsel durumunu dile getiriyor. İşte bu darbe yediğinde kafeslere düş şöyle böyle falan filan diyor. Yani içsel bir durum dile getiriyor. Bu da yine aynı şekilde yorgun bir hayatın kederlerinden seni bu uzaklaştırır diyor. Yine keder durumu içsel bir durumdur. İkisi de içsel duruma değiniyor. Aynı zamanda ikisi de felsefi bir altyapıya dayanıyor arkadaşlar. Bunları belirtebiliriz. Farklılık olaraksa gençler yağmurda bizim arayışımız içsel. Yani insanın içine yönelik bir arayış var. Çözüm arayışı insanın içinde. Öğütte ise çözüm arayışı insanın dışında, doğaya yönelik bir arayış var. Yine yağmur şiirinde gençler bir öfke varken öğütte arkadaşlar bir umut var. Niye diyor? Çünkü bak diyor sen kederlenirsen diyor ruhun bunalır dolarsa yarın diyor gür sesle meyleyen sürüye güden çobanın gezdiği yerlere var. Yani doğaya kavuş diyor. Yani burada bir umut var. Çözüme yönelik burada biraz daha karamsar bir hava var. Yine yağmur şiirinde çok fazla imge varken öğüt şiirinde arkadaşlar biraz daha az imge var. Yağmur biraz daha kallafi bir dille yazılmışken öğüt herkesin anlayabileceği bir halk dilinde yazılmış. Cevap olarak da zaten daha yeni anlattığım şeyi yazdım ve devam ediyorum bir diğer sorumuzla. Demiş ki sorumuzda bu dörtlükle aynı ölçü ve temada dört düzelik özgün ifadelerinizde bir şiir yazınız. Oo, benden sanatsal yönümü konuşturmamı istiyor. Hemen bakalım şiirimize, bir şiirimizi tanıyalım. Derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa çoban çeşmesi, meşhur bir şiir zaten. Ey suyun sesinden anlayan bağlar, ne söyler şu dağ çoban çeşmesi. Arkadaşlar ne görüyorum ben burada? Başlangıçta ölçü olarak hece ölçüsü görüyorum ve kaçlı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir ile hece ölçümüz var arkadaşlar. on bir ile hece ölçüsünde bir şiir yaz diyor. Aynı zamanda buradaki temamız ne? Doğa sevgisi ve duygusal bir tema var biraz daha. Aynı zamanda da işte gurbet, özlem gibi durumlar da var. Hani gurbetteyim, özlemdeyim, ne de, ne der sana şu dağlar çoban çeşmesi diyor. Yani e, dağlara özlem işte falan filan gibi durum var. Hani özlem ve biraz daha aslında duygusallık da yoğun ve doğa sevgisi de yoğun. Yani üçünü bir arada olan bir şiir yazmamız lazım. Yazalım abi. Demişiz ki yalnız seslerle yankılanır dağlar, uzaklarda bir köy ve kırık bağlar, susmuş kuşlar, solmuş güller, martılar, yol sonunda kara gözlü yarim var. Muazzam iyi bir şiir. Gençler yine on birli hece ölçümüz var gördüğünüz gibi. Aynı zamanda bir sürü köy, kırık bağlar, dağlar, solmuş güller, martılar, kuşlar, bunların hepsi doğasal öğeler. Ve yine arkadaşlar özlem de var. Hani yol sonunda kara gözlü yarim beni bekliyor gibi bir özlem ifadesi de var. on numara bir şiir. Yani on üzerinden onluk muazzam bir şiir diyorum ve bu şekilde artık Milli Eğitim Bakanlığı sorularını bitirip benim hazırladığım sorulara geçiyorum. Demiş ki sorumuzda bu şiirde görülen sanat anlayışının akımını belirleyerek kullanılan sanat anlayışının akımının anlama katkısını yazınız demiş. Hemen bakalım şiirimize. Yorgun gözümün halkalarında güller gibi fecr oldu nümayan, güller gibi sonsuz iri güller, güller ki kamıştan daha nalan, gün doğdu yazık arkalarında. Altın kulelerden yine kuşlar tekrarını ömrü eder ilan, kuşlar mıdır onlar ki her akşam alemlerimizden sefer eyler.
Akşam yine akşam yine akşam, bir sırma kemerdir suya baksam, üstümde sema kavsi mutfalsam, akşam yine akşam yine akşam, göllerde bu dem bir kamış olsam demiş Ahmet Haşim. Ne görüyorum abi ben? Direkt altın kurdelelerden yakaladım ben bunu zaten. Sembolizm görüyorum. Yine kuşlar uçsa derken abi burada muhtemelen ya sevdiğinin evi, sevdiğinin mekanı gibi gibi veya gönlünün falan tabir ediyor. Yani direkt bir şeyi sembollere dayandırıyor. Sembolizm yapıyor arkadaşlar. Sembollerle anlatıyor. Yani bu sembolizmden etkilenerek hazırlanmış bir şiir diyebiliriz. Yine buradaki anlam kapalı arkadaşlar. Yani ben okurken şeyi anlamadım. Hani bu adam kavuştu mu, kavuşamadı mı, ne oldu, başına ne geldi, netice ne oldu, hani bunları fark edemedim. Kapalı bir anlam var. Anlatım kapalı. Aynı zamanda bu kapalı anlatım sayesinde de sen kişiye göre değişken, yani okura göre değişken farklı sonuçlar çıkarabiliyoruz biz bu şiirden. Mesela bana göre bu adam işte kavuşmuştur anlattığı şeye göre, sana göre kavuşmamıştır. Anlamın kapalılığı sayesinde kişiden kişiye göre değişebilen bir yapıya sahip olan bir metindir diyebiliriz veya şiirdir diyebiliriz. Şiirimiz sembolizm akımının özelliklerine göre yazılmıştır. Anlamın kapalı olması her okur tarafından farklılıklar sağlar. Şiirden birden çok anlama ulaşılabilir dedik ve bu şekilde bir diğer sorumuza geçtik. Sorumuzda diyor ki yukarıda verilen dizelerdeki cümlelerin öğelerini bulunuz. Hemen okuyalım dizelerimizi. Fırtınayı andıran orkestra sesleri bir ürperiş getirir senin sinirlerine. Başta abi getirir ne burada? Yüklem. Kim getirir? Fırtınayı andıran orkestra sesleri. Bu özne. Ne getirir abi? Bir ürperiş getirir. Bu da belirtisiz nesne, tamam mı? Bir ürperişi getirir deseydi ne olacaktı? Belirtili olacaktı. Çünkü belirtili nesne arkadaşlar hal eki almış olması lazım. Sonuna belirtisizlerde hal eki yoktur. Hal eki olmadığı için de belirtisiz nesnedir. Kime getirir peki? Senin sinirlerine getirir. Yani bu da dolaylı tümleç oldu. Ardından biz duyarız en büyük zevkini ruhumuzun, görünce bir köylünün kıvrılmayan belini. İlk olarak abi duyarız. Ne bu? Yüklem tabii ki, değil mi? Ardından biz. Biz ne? Özne. Sonrasında en büyük zevkini ruhumuzun veya ruhumuzun en büyük zevkini. Bu ne arkadaşlar? Belirtili nesne değil mi? Belirtili nesne. Çünkü bakın bu cümlede arkadaşlar devriklik var. Siz bu cümleyi düzelttiğiniz zaman ruhumuzun en büyük zevkini demiş yani. Bak burada ni eki ne oluyor? Belirtili nesne haline getiriyor. Eğer ki burada ni haleki olmasaydı, ruhumuzun en büyük zevki deseydi sadece belirtisiz diyecektik, tamam mı? Mantık bu. Peki ne zaman duyarız abi? Yine yükleme sorumu soruyorum. Ne zaman duyarız? Bir köylünün kıvrılmayan belini görünce duyarız. Bu da ne oluyor abi? Zarf tümleci oluyor ve bu şekilde son sorumuz da bitiyor. Umarım gençler sizin için güzel ve keyifli geçen bir yazılı çözümü olmuştur. Ben edebiyat çözmeyi ve anlatmayı çok seviyorum. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Eğer ki videomuzda sizler için faydalı olduysa arkadaşlar bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yazılılarınıza bol bol, yazılılarınıza da bol bol başarılar diyorum ve sizlere Allah'a emanet diyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.